Allah ben bir su içeyim böyle. Aa, baba, kaç! Baba, baba.
Efendim?
Labubu. Aa, Labubu yok baba.
Ah, sen Labubu mu gördün orada?
Evet.
Burada mıydı? Yok ya, ben de görmedim. Rüya mı gördün acaba?
O zaman ben bir bakayım bari.
Bence de bir bak bakalım salona. Belki salondadır. Bu Labubu'yla başımız belada ya. Ah, buraya gelmiş. Ya bu az önce...
Nasıl geldi bu?
Arkadaşlar az önce dışarıda değil miydi bu?
Evet, az önce bir bahçedeydi o.
Evet, ne yapacağız şimdi biz bunu?
Bence bir onu bir.
Ne yapalım? Dışarı mı çıkaralım?
Ama çok tatlı.
<laughs> Ne yapalım onu?
Bence onu bir dışarı çıkaralım.
Tamam, al onu dışarıya koy o zaman sen, hadi.
Bir de ağzı evine götürdüm ben.
Tamam, birisi alsın evine götürsün. Biz istemiyoruz bu Labubu'yu, değil mi? Tamam, hadi gel.
Kapıyı da kapatalım.
Kapat kapıyı da. Hı. Ne yapacağız şimdi? Labubu'yu attık mı?
Ben de uyuyayım.
İyi, sen de bari öyle uyu da otur. Rahat rahat keyfine bak, tamam mı? Ayliz!
Efendim?
Ayliz!
Efendim?
Labubu geri gelmiş.
Oo!
Şaka gibi, biz bunu atmadık mı?
Atı.
Ya biz bu Labubu'yu...
Neyse bir daha atayım.
Arkadaşlar biz Labubu'yu atıyoruz atıyoruz. Bu Labubu eve geri geliyor ya. Attın mı bakayım?
Koydum.
Ha?
Attım bak.
Git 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 evden. Kapat kapat kapıyı Ayliz. Ayliz kapat kapıyı.
Neyse.
Ay gelmesin bir daha ya.
Evet ya.
Evet ya. Yat yat, boş ver sen, yat dinlen. Ne yapacağız şimdi?
Okuldan da zaten.
Ha, sen biraz uyu. Gelmez artık ya Ayliz, değil mi? Ayliz!
Efendim?
Ayliz bu yine geri gelmiş. Nasıl geliyor bu?
Bilmem. Aa, bunun gözleri oynuyor.
Aa. Aa, kendi mi geldi buraya acaba?
Galiba.
Götür koyalım biz bunu ya. Uzak bir yere koy aşkım, götür. Oraya demek ki oradan hemen geliyor bu.
Galiba.
Git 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 köşeye koy. Heh, oraya köşeye koy. Evet. Heh, arkadaşlar buraya koyduk. Artık bizimle gelme. Tamam mı?
Be.
Hadi yürü Ayliz, yürü. Yürü ya, yürü. Yürü. Yat uyu sen ya, boş ver onu. Dinlenelim değil mi biz?
Evet.
Tamam.
Zaten okuldan yeni de.
Ne yaptın?
Zaten okuldan da yeni.
Arkadaşlar Ayliz Labubu'yu koyuyor koyuyor. Bu Labubu Ayliz'i takip ediyor ya. Neyse Ayliz şimdi uyuyacak. Hadi uyu bakalım Ayliz. Uyu, boş ver sen onu ya. Ben de şöyle bir bakayım etrafa da. Bu ne ya, sıkı. Ayliz tam buraya oturacaktım. Ayliz, Ayliz. Bu nasıl buraya geri geldi?
Aa, ben Çok güzel olmuş.
Evet, ben buraya oturacaktım.
Bakayım hala burada oynuyor mu?
Oynuyor mu?
Aa, oynuyor.
Oo, ne yapalım Ayliz bunu?
Bence buna bir sihir yapalım.
Bence de hadi git onu koyalım. Sihir yap oraya koy, tamam mı?
Tamam.
Gelmeme sihri yap ona.
Tamam.
Tamam mı? Nereye koyacaksın? Ha Ayliz. Aa bura. <laughs> Sihirini de yaptı arkadaşlar Ayliz. Allah bu burada kal, tamam mı? Tamam, daha gelmez bu Ayliz. Hadi gidelim biz.
İşte sihirimi yaptım.
Evet. Koş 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 koş. Kapıyı da kapat. Oo. Daha gelmez herhalde, değil mi?
Baba.
Ayliz ya. Nasıl geri geliyor bu?
Baba bence ben bir uyumayayım.
Uyumayacak mısın? Bence de uyuma. Gel bakalım mı, duruyor mu orada? Gel bakalım, bence orada duruyordur he.
Ay ben çok yoruldum.
Şu olmaz, gel bakalım. Hadi bakalım orada duruyor mu acaba? Aa, orada duruyor. Ayliz. Labubu burada burada. Bu sefer gelmemiş.
Yes.
Hadi gel gidelim.
Hadi.
Hadi gel gidelim.
Hadi. Hadi.
Hadi hadi biz dinlenelim, boş ver Labubu'yu. O artık buraya gelemez değil mi? Yat, yat bakalım sen.
Aa! Al bunu.
Kız sen yatsana. Boş ver Ayliz onu, biz yatalım hadi. Gelmez o bizimle ya. Değil mi? Ayliz gelmez o bizimle değil mi?
Tamam.
Ben şuraya sandalyeye oturayım da biraz dinleneyim Ayliz. Ayliz! Ayliz! Ya bu ne? Biz bunu dışarı bırakmadık mı?
Aa.
Aa, ne yapacağız bununla? En iyisi sen onu atma artık Ayliz. O hep seni istiyor.
Neden? O zaman ben bir onu böyle kocaman bir yere koyayım.
Tamam hadi son kez koy bakalım.
Sen
Arkadaşlar Ayliz lavabosunu diyor ki sen gelme benim odama diyor. Ama Labubu devamlı Ayliz'in odasına geliyor arkadaşlar. Hah, Ayliz sihirli peri sihirini de yaptı.
aldım. Artık bu iş bitti ya.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bu iş bitti ya, artık gelmez değil mi? Kapat kapat, sen yat dinlen. Yatma bence ya. Yatacak mısın?
Yok yok.
Tamam. Ne bu Labubu ya, peşimizde bir bırakmadı bizi.
Evet canım.
Ne bu Labubu böyle ya? Ben de oturayım şurada dinleneyim bari Ayliz.
Tamam.
Tamam. Ah! Ayliz!
Efendim?
Yine gelmiş bu.
Evet.
Ne yapacağız?
Bence ben onu bir şeyime koyayım.
Bence sen onunla otur, al onu artık yanına. O seni istiyor.
Onu yatağıma saklayayım.
Tamam, onu uyutalım arkadaşlar. Biz Labubu'yu uyutacağız. Labubu uyumak istiyormuş. O yüzden durmadan Ayliz'in peşinden geliyormuş. Ayliz şimdi Labubu'yu uyutacak. Ve Labubu bir daha Ayliz'in peşine gelmeyecek.
Ya.
Değil mi Ayliz? Hadi bakalım.
Allah.
Heh, bakayım.
Şöyle yaptım.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Labubu'muz uyuyor. Sen de uyumak ister misin?
Yok ya.
Sen de onun yanına yat.
Yok yok. Belki de rahat.
Sen de onun yanına yat.
Belki bize
Yok, gelmez o da. Bay bay.
Bir de basmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.